İlk roket keşif görevimiz başarısız oldu. Ama ne derler bilirsin. Bir roket kapısı kapanır, diğeri açılır. O kapı daha fazla teleskop parçasının olduğu büyük bir rokete açılır. Sen de gider o parçaları bana getirirsin. Hem de hemen. Heyecanlanmış olmalısın. Bu odaklanma becerini epey arttıracak. Üzerini de yarış arabası gibi boyayabilirim. Ya da bir arkadaş boyar. Evet! Dikkat et yönlendirme sensörleri. Yepyeni bir dahili manyetik sistem kapmak üzeresin. Rica ederim. Ah, teleskoplara bayılıyorum. Keşke bunu yapmak için sonsuz vaktim olsa. Ama bilirsin, yaklaşan kıyamet falan işte.